Evet.
Yukarıda da on beş tane var. Ortaokul oluyor.
Derslere katıldılar. Çocuklar zaten şu an ilkokul grubu burası. Burası ortaokul grubu. Yani öğrencilerimizden, velilerden memnunuz. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Teşekkür ederim.
Gelin gelin gelin.
Efendim?
Nerelisiniz?
Adanalıyım. Aslen Kadirliliyim.
Okulları açalım mı?
Aç aç.
Gel gel, adam yemiyoruz biz, gel. Gel. Size top da geldi. Yavaş yavaş yapmayın.
Bir tane hayvan olanlar gidiyor. Bir tane orası olmuyor. Yukarıda yol parası çıkıyor.
Büyük baş yok.
Vardır. O vardır, azdır yani.
Ne ne kale ray kere ray.
Kale ray ray. Yapacağız. Büyük değil mi?
Köy sağlam bir yani böyle bir yüz yetmiş tane yakın merkez var. Onlar tabii ki fazla şey değil.
Açmaya çalışıyorlar. Kanalizasyon da büyük şehirde, biz de ben de sıkıştırıyorum büyük şehirde.
Ondan sonra dediler dedi bir altı ay daha bize sabredin, ben dedi altı ay da gelin geçelim bakalım yani.
Başvuruyoruz, kulak arkası yapıyoruz, yapıyorlar. Muhtara söylüyor, benim elimden bir şey gelmiyor. Yani bunu sizin bir el atsanız da. Bazı mahallelerin suyu harıl harıl akıyor. Yani kimseyi şey yapmadan söyleyeyim. Kimisi de bir damla su
Zaten yetersiz olduğun için öyle oluyor. Yetersiz olduğun
Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Sen nasılsın? Allah razı olsun.
Arpa
Evet. Bizim geçim kaynağımız da ekin alanımız yok. Sadece bir hayvancılık var.
Mesela.
E, sulu ara, arazimiz yok.
Onları itiraz etmem, bize etmiş.
Burası Kapıkaya sınırları.
Bu da benim muhtarlığıma bağlıdır Sayın Valim.
Aynı, aynı muhtar.
Buna itiraz edilmedi, sadece buraya itiraz edildi.
Şuraya mı?
Evet, buraya.
İtiraz var.
Evet, buraya itiraz var şu an.
Allah'a emanet olun. Sağ olasın. Allah razı olsun. Çok sağ olasın.
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Allah razı olsun. Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Mesela Urfa'mızda kanal var. İnşallah. Allah razı olsun. Allah biriniz bin etsin.
Yeter.